Galatasaraylı Gomis İstanbul'a geldi. Kötü bir sezon geçiren Galatasaray, El Hilal'le yollarını ayıran eski golcüsü Bafetimbi Gomis'i yeniden kadrosuna kattı. Fransız golcü sarı kırmızılı kulüpte sözleşme imzalamak için İstanbul'a geldi. Galatasaray bu transfer için bonservis bedeli ödemeyecek. Kulübün kanalına da bir açıklama yapan Gomis, "Galatasaray benim ailem, buraya döndüğüm için çok mutluyum. Galatasaray Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük kulübü. Taraftarları ve Galatasaray'ı çok özledim. Taraftarlardan çok fazla mesaj aldım. Umarım bu hikayeyi güzel bitiririz. Galatasaray'a geri döneceğim demiştim. Bugün benim için çok özel bir gün. Cimbom için oynamak çok özel bir duygu. Bu forma için oynamayı hak etmelisiniz. Öncelikle maçları kazanmamız önemli. Galatasaray'a geri döndüğüm için mutluyum. Öncelikle hedefimin Galatasaray'ın 6 aylık süreçte başarıya ulaşması. İstediğimiz yerde değiliz ama inşallah seneye şampiyon olacağız ve birçok kupa kazanacağız" ifadelerini kullandı. Torrent'ten transfer bombası. Orta sahaya lider özellikli bir futbolcu transferi düşünen Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Domenec Torrent'in Manchester City'de birlikte çalıştığı sarı kırmızılı takımın eski yıldızı Fernando Reges tarzında bir ismin takıma katılmasını istediği öğrenildi. Öncelikle kaleye ve orta sahaya transfer isteyen yeni teknik direktör Torrent, orta alana yapılacak olan takviye için aradığı özellikleri sarı kırmızılı yönetimle yaptığı toplantıda ifade etti. Takvimin haberine göre İspanyol hocanın City'de görev yaptığı dönemde öğrencisi olan ve 2017-2019 arasında sarı kırmızılı formayı giyen Fernando Reges gibi orta alanda oyunu iki yönlü oynayabilen, geriden oyun kurma konusunda becerikli ve lider karakterli bir futbolcu istediği öğrenildi. Yöneticilerle yaptığı toplantıda Fernando tipinde bir oyuncu aradığını belirten Domenech'in orta saha transferine çok önem verdiği ve takımdaki mevcut futbolcuların topu oyuna sokma konusunda yeterli olmadığı yönünde görüş bildirdiği belirtiliyor. Orta saha transferi için uzun bir süredir Gedson Fernandes'le temaslarını sürdüren Galatasaray yönetiminin Torrent'in talebi sonrası ise orta alana daha tecrübeli ve hazır bir oyuncu transfer etmek için kolları sıvadığı öne sürüldü. Galatasaray'dan Trezeguet bombası. Sarı Kırmızılıların Kasımpaşa'da forma giydiği dönemde takıma kazandırmak istediği ancak Premier Lig ekiplerinden Aston Villa'nın yolunu tutan Trezeguet için yeniden görüşmelere başlandığı öğrenildi.
Galatasaray'da bir kez daha gündeme gelen Mısırlı kanat oyuncusunun transferiyle ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray yönetimi bir dönem Kasımpaşa forması giyen ve İngiltere'nin Aston Villa takımına transfer olan Trezeguet'e Türkiye'ye döner misin diye haber gönderdi. Anlaşma sağlanırsa kulüpler pazarlığa başlayacak. Sarı Kırmızılı yönetim daha sonra transfer için kaynak yaratmaya çalışacak. 2019'da Kasımpaşa'dan Aston Villa'ya 10 milyon euroya transfer olan 27 yaşındaki oyuncu sağ kanat, forvet arkası oynayabiliyor. Trezeguet'in 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray Guilavugi'yi kadrosuna katıyor. Yapacağı transferlerle Süper Lig'de yükselişe geçmek isteyen Galatasaray orta sahasını Almanya'da buldu. Sarı Kırmızılı takım Wolfsburg'un ön liberosu Joshua Guilavugi'nin transferinde sona yaklaştı. Cimbom Wolfsburg forması giyen Fransız ön libero Joshua Guilavugi'nin bonservisi konusunda Alman kulübüyle anlaştı. Sarı Kırmızılı ekibin 30 yaşındaki oyuncuyla görüşmeleri tamamlaması ve transferin kısa süre içinde açıklanması bekleniyor. Fransa milli takımının formasını 7 kez giyen 90 doğumlu Joshua Guilavogui bu sezon Wolfsburg'da 21 maçta görev aldı ve takımıyla 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'dan transfer haberi. Torrent Ross Barkley'i istedi. İspanyol hocanın İngiltere Premier Ligi'nden tanıdığı Chelsea'nin 28 yaşındaki orta saha oyuncusu Ross Barkley, Aslan'ın transfer gündeminde ilk sıraya yerleşti. Sarı Kırmızılar İngiliz futbolcuyu kiralamak için düğmeye basarken ilk temasların olumlu sonuçlandığı öğrenildi. Florya'da terim sonrası Domenech Torrent rüzgarı esmeye devam ediyor. Transferde yol haritasını yeniden belirleyen İspanyol teknik adam gözünü şimdiden Premier Lig'e çevirmiş durumda. Manchester City'de Guardiola ile birlikte çalışırken beğendiği oyuncuların bir listesini çıkaran 59 yaşındaki teknik adam ilk sıraya Chelsea'nin 28 yaşındaki orta sahası Ross Barkley'i koydu. Daha önce Aston Villa'ya kiralanan, bu sezonda forma şansı bulmakta zorlanan ve ligde sadece 5 kez görev alabilen Barkley'nin kiralanması için düğmeye basıldı. İlk temasların olumlu sonuç verdiği ve tecrübeli futbolcunun Galatasaray'a gelme ihtimalinin yüksek olduğu bildirildi. 33 kez İngiltere milli takımının formasını da giyen Ross Barkley futbola Everton altyapısında başladı. Genç yaşta tecrübe kazanması için Sheffield ve Leeds United'a kiralık gönderilen Barkley, geri dönüp 5 yıl boyunca Everton'da ilk 11'in vazgeçilmezi olurken 2018'de 17 milyon euroya Chelsea'nin yolunu tuttu. Orta alanda oyun kurucu ve hücuma yönelik olarak görev yapan 1.85 boyundaki Ross Barkley güçlü fiziği ve tekniğiyle dikkat çekiyor. Son dönemde formasını kaybettiği için düzenli oynayabileceği bir takıma gitmek isteyen İngiliz futbolcuyla Torrent'in bizzat görüşeceği de gelen haberler arasında.
Galatasaray'ın kiralık gönderdiği isim gol makinesi çıktı. Sezon başında Adana Demirspor'a kiralık gönderilen Yunus Akgün gösterdiği performansla Avrupa takımlarının gözdesi haline geldi. 21 yaşındaki oyuncunun aklında ise sadece eski takımı Galatasaray var. Cimbom'un sezon başında Adana'ya kiralık olarak gönderdiği Yunus fırtına gibi esiyor. 21 yaşındaki oyuncu 24 resmi maçta 8 gol 12 asistlik performans sergiledi. Genç oyuncu bu performansıyla da Avrupa takımlarının gözdesi haline geldi. Ancak Yunus Akgün yeni sezonda çubuklu formayı tekrar giymekten başka bir şey düşünmüyor. Sarı Kırmızılı yönetimde Yunus'u satmaya sıcak bakmıyor. Yunus Akgün'ün 2024 yılına kadar Galatasaray'la sözleşmesi bulunuyor. Genç oyuncunun Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri 3.6 milyon euro. Sezon başında Yunus'un piyasa değeri 1 milyon euro civarındaydı. 21 yaşındaki oyuncunun milli takım içinde bir davet alması bekleniyor. Yunus sağ kanadın dışında 10 numara ve sol açıkta da görev yapabiliyor. Bu sezon 24 maçta 20 gole doğrudan katkı yapan Yunus, tüm Türkiye futbolunu çok beğendiği halde Terim'e yetersiz gelmişti. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'na teklif var. Kötü bir sezon geçiren Cimbom'u tek başına ayakta tutmaya çalışan Kerem Aktürkoğlu, Avrupa'daki kulüplerin dikkatini çekmeye devam ediyor. Sabah'ın haberine göre Fransa'dan Lyon ile Almanya'dan Wolfsburg'un ilgilendiği Kerem'i son olarak İngiltere'den Brentford transfer listesine aldı. Yeni yükseldiği Premier Lig'de orta sıralarda yer alan Brentford, sezon başında oyuncusu Halil Dervişoğlu'nu tekrar Galatasaray'a kiralamıştı. Cimbom'un skora en çok katkı sağlayan oyuncusu Kerem Aktürkoğlu bu sezon Galatasaray ile çıktığı 33 maçta 8 gol 6 asistlik performans gösterdi.